Çocuklar, evimizdeki odalar genellikle ne şekildedir? Neden yuvarlak değil de köşelidir? Peki arılar minicik evlerini, yani petek gözlerini ne şekilde yaparlar ve neden o şekli seçerler? Biliyor muydunuz? Arılar peteklerini o kadar kusursuz yaparlar ki duvar kalınlıkları neredeyse hiç değişmez ve bu petekler hem çok hafiftir hem de kendi ağırlıklarının kat kat fazlasını taşıyabilecek kadar sağlamdır. Arılar karınlarındaki özel pullardan bal mumu üretir ve onu bir heykeltıraş gibi işleyerek petekleri inşa ederler. Arılar sanki görünmez bir ustadan, El Musavvir'den talimat alıyorlar. Şimdi bu ustayı tanımaya çalışacağız. Bir kutuya hiç boşluk bırakmadan en çok balı doldurmak isteseydik, yuvarlak kaplar mı kullanırdık? Hayır, altıgen kaplar hem hiç boşluk bırakmaz hem de en çok balı alır. İşte arının sırrı bu. Verimlilik. Peki bir paketteki bisküvileri bu kadar düzenli kim dizer? Elbette bir makine veya insan. Bu kadar kusursuz bir peteğin bir ustası, bir mühendisi olmaması mümkün mü? Acaba arılar üniversiteye gidip matematik dersleri mi aldılar da bunu öğrendiler? Ya da toplanıp arkadaşlar en iyisi altıgen yapalım diye bir toplantı mı yaptılar? Belki de tesadüfen bulmuşlardır. O zaman neden hiç üçgen veya kare petekler görmüyoruz? Görüyoruz ki ne arının aklı ne de kör tesadüf bu harika sanatı açıklayamaz. Bu petekteki sanat kar tanelerinde, kaplumbağanın kabuğunda da var. Sanki aynı sanatçı eserlerine aynı imzayı atıyor. Arı, çiçek, güneş ve petek. Hepsi en nazım olan Allah'ın düzeninde birbiriyle uyum içinde bize hizmet ediyor. Bu kusursuz düzeni kuran ve arıya ilham veren ancak sonsuz hikmet ve kudret sahibi tek bir yaratıcı Allah olabilir. Bu sanatta Allah'ın güzel isimlerini görürüz. El-Hakim, El-Musavvir ve Er-Rezzak. Arılar ve onların yaptığı bal, Allah'tan bize gelen tatlı ve şifalı bir hediyedir. Bu hediyeyi gördüğümüzde Sübhanallah diyerek hatırlar, değeri üzerine düşünürüz ve bu nimeti bize verdiği için Rabbimize elhamdülillah diyerek teşekkür ederiz. Arılardan çalışkanlığı öğreniriz. Onlar gibi biz de görevlerimizi gayretle yapmalıyız ve yardımlaşmayı öğreniriz. Birlikte çalışarak harika işler başarabiliriz. Bu minik dostlarımızı korumak ve onlar için yeni çiçekler ekmek bizim en tatlı görevimizdir. Eskiden peteğin, arıların sadece içgüdüleriyle yaptığı sıradan bir yuva olduğunu düşünürdüm. Şimdi ise onun El-Hakim olan Rabbimizin sanatını, ilmini ve bize olan sevgisini anlatan bir mesaj olduğunu biliyorum.